Hatay'da kontrolden çıkıp takla atan otomobildeki 3 kişi hayatını kaybederken 3 kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Reyhanlı Antakya çevre yolunda 31 AKH 54 plakalı otomobil kontrolden çıkarak refüj ve aydınlatma direğine çarpıp takla attı. Yaklaşık 200 metre sürüklenen otomobilde bulunan 27 yaşındaki Halil İbrahim Bahçeci, 17 yaşındaki İsa Göçer ve 13 yaşındaki Hüseyin Göçer olay yerinde hayatını kaybederken Hasan Topal, Mehmet Ali Okuyan ile Ali Okuyan yaralandı. Yaralıların Antakya Devlet Hastanesi ile Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındığı bildirildi. Olay yerine gelen kazazede yakınları ise sinir krizleri geçirdi. Kaza sonrasında Reyhanlı Antakya çevre yolu yaklaşık bir saat ulaşıma kapalı kalırken olayla ilgili soruşturmanın ise başlatıldığı bildirildi.
Ben yatıyordum, evde yatıyordum.
Bu arada kazada hayatını kaybeden 27 yaşındaki Halil İbrahim Bahçeci, 17 yaşındaki İsa Göçer ve 13 yaşındaki Hüseyin Göçer öğle saatlerinde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Üç genç Küçük Dalyan Belediyesi mezarlığında gözyaşları arasında toprağa verildi.
وبدك الصحة يا صباح، وبك الصحة يا إمرأة، وبك الصحة يا عيسى، وبك الصحة يا سيد، وبك الصحة يا خليل، ولما بدك الصحة.